Hadi iyi işler hayatım. Ha, eve dönerken yine geze geze dönelim dersen seni alırım, yoksa evde buluşuruz.
Tamam canım.
Öpücük. Hayatım sen gerçekten iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Açılsana.
Hadi yürü git canım. İçeri girmeni bekliyorum, öyle gideceğim. Hemen haplarını al.
Tamam canım. Açıl. Neler oluyor burada?
Hoş geldiniz Betüş Hanım. Henüz müşteri gelmedi. Çocuklarınız ve sevgilileri de yoklar.
Sen nesin? Sen robot musun? Yoksa gerçek misin?
Ben K458 silikon modelim.
Periler aşkına neler oluyor burada? Hoş geldin 2053 mü? Bunlar da nesi? Bu trajeler de neyin nesi? Tılsımlı kolye. Lütfen bana söyler misin hangi zamandayız?
2052 Betüş Peri.
Ne? 2052 mi? Peki ama hiçbirimiz yaşlanmadığımıza göre böyle olduğumuz gibi bir sıçrama yapmışız zamanda. Ama herkes çok değişmiş. İnsanlar değişmiş. Kocam bile.
Hoş geldin 2053. Çocuklarım. Çocuklarım nerede benim? Ha?
Selam anne. Günaydın.
Günaydın.
Babamın eski arabasıyla dolaşa dolaşa gelmek güzel miydi bari? O eski günleri özlemiş misiniz?
Ama her şey nasıl bu kadar hızla değişmiş olabilir? Nasıl? Periliçe!
Her şeyi izledik Betüş.
Her şey nasıl bu kadar değişmiş Periliçe? 41 yıl ileri gitmişiz. Kocam, çocuklarım hepsi aynı ama aynı değil. Ben kendimi onlardan çok geride hissettim.
Betüş, sen hemen buraya gelsen de ne olduğunu anlasak çok iyi olur.
Geleyim, geleyim Perineciğim de onlar kendi kendilerini çözebilirler mi? Beni izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ben çocuklarım nerede dedim. Bir anda onlar kendi kendilerine burada var oldular.
İnsanoğlu geçmiş 40 yılda bir bir değişikliğe uğrar, bunu biliyoruz. Ama onlar hala insan, biz hala periyiz. Betüş, hadi gel. Birlikte hangi yılda olduğumuzu anlayalım ve zamanı geriye almanın bir çaresine bakalım.
Anlayamıyorum. Yani zaman geriye aksın dediğimizde geriye dönemiyor muyuz?
Biz denedik. Olmuyor.
Pakize ortalarda yok. Dolunay olmadan zor geri döneriz. Akşam olmadan, ayı görmeden de ne zaman dolunay olacak onu bilemem. Hadi gel Betüş'cüğüm.
Peki. Hemen geliyorum. Ah, işte geldim. Aa, geldim de ben değişmişim. Aa, bunlar yoktu benim üzerimde.
Sanırım bir zaman sıçraması yaşadık Betüş'cüğüm. Ve bu sıçradığımız zamandaki görünüm formlarımıza girdik.
Evet ama hiç kimse yaşlanmamıştı. Sadece yaşam biçimimiz, yaşadığımız yerler falan biraz değişmişti.
İşte en büyük sorun da bu. Çünkü doğal zaman akışı içinde bir sıçrama yapmadık. Einstein'ın izafiyet teoremine göre...
Ay, inanamıyorum. Bütün gezegen bir çöle dönüşmüş.
Ama gökdelenler hala duruyor.
İyi bari burada ağaçlar var.
Anneanne şato gökyüzünde, yeryüzünde tek bir ağaç bile kalmamış.
Periliçe! Periliçe!
İnsanlar ışınlanarak her yere girer çıkar olmuş. Sen hala nezaketen bahçeden sesleniyorsun. Gel hadi.
Anneciğim çok korktum.
Ay Betüş, kızım buradasın.
Buradayım anneciğim.
Ay, hangi zamanda olduğumuzu biliyor musunuz?
Bunun cevabını Eda verecek.
2052. Affedersiniz.
Canım bir tanem, sen niye özür diliyorsun hayatım? Oo.
Anneannesi çıldırdı da ondan. Ayol gözümü bir açtım. Yeryüzü çöle dönmüş. Büyük binalar, gökdelenler. Yani ağaç falan kalmamış da hiç.
Her şeyi gördük. Görmediğimiz tek kişi Pakize.
Her şeyin müsebbibi. Sihirli şu aynayı da bakalım. Faruk! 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 <laughs> Faruk!
Püh, periler aşkına. Öğrenmiş insanın telepatiyle anlaştığını fırsatçı Faruk'u arıyor.
Fakat dikkat ederseniz Faruk'tan hala ses yok.
Ay bütün bu olup bitenlere o kadar canım sıkıldı, o kadar sinirlerim bozuldu ki güleyim mi ağlayayım mı ne yapacağımı şaşırdım.
Anneanne!
Anneanneciğim, ne oldu güzelim?
Asıl senin şatona ne oldu? Şatoda eşyalarının bir kısmı yok. Ya sen nereye taşındın?
Ben bir yere taşınmadım. Ben Periliçe'nin şatosuna kadar geldim. Ne demek nasıl bir şeyler yok? Deden nerede?
Dedem de yok.
Periliçe, ben hemen şatoya gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Biz de seninle geliyoruz. Ben de babamı çok merak ettim. Hoşça kalın.
Dedem de mi yok?
Hadi.
Tamam hadi siz gidin, tamam. Sakin olun, biz buradan sizi izliyoruz.
Hadi.
Ay, ay, ay olamaz. Eşyalarım, eşyalarım yok. Ay Hermes, ay Hermes burada. Ay, ay, ay Taci, Taci nerede?
Tamam.
Taci yok, Taci.
Anneciğim dur, sakin ol.
Ay, Taci'm yok.
Anneciğim, anneciğim dur, sakin ol. Bulacağız babamı.
Kocam.
Tamam bulacağız, sakin ol.
Sen anneni sakinleştirmeye bak. Biz buradan olup biteni görürüz.
Ay bakın, bakın ben bakamayacağım. Kocamı da mı çalmışlar? Ay kocamı çalmışlar. Yok kocam.
Anne, anne dur, bakacağız şimdi, tamam.
Ay Taci'cim, Taci'm. Yok kocam yok. Yok bak yok. Ay.
Eve hırsız girmiş. Değerli şeyleri alıp götürmüş. Ama Hermes ikonunun değerini bilemediği için onu hiç ellememiş. Sonra da Dudu'nun sihirli iksirlerini <laughs> içmiş ve uyuyakalmış. Ama uzun sürmemiş. Uyanınca da Dudu'nun rahat koltuğunu alıp götürmüş.
Demek ki 40 sene geçse bile insanın kötüsü hala değişmemiş.
Ay bırakın hakem kesmeyi de kocam nerede benim Taci'm, kocacığım?
Ne oluyor yahu, ne oluyor yahu? Bar bar bağırıyor herkes. Aa, bir avaz bir avaz. Ne bağırıyorsunuz, ne oldu? Olacak şey değil yahu.
Ay Taci, kocam, ay canım. Oh. Ay.
Bu eve ne oldu yahu böyle bomboş? Biz de mi taşınıyoruz?
Ya dede sen neredeydin? Şatoya hırsız girmiş.
Ne? Hırsız mı girmiş? Ay ben terastaydım. Duymadım, anlamadım.
Çünkü sen de görmüşsün ki insanoğlu artık bir orada bir burada. Evet, zamanı geri almalıyız artık. Vakti geldi. Eda Peri, hadi.
Evet, hadi zamanı geri alalım.
Beni de azıcık dışarıda gezdirseydiniz de öyle geri dönseydik ya. Bu ömrüm 2052'yi görmeye yetmez.
Hevesini bir dahaki dünyaya gelişine sakla. Eda hadi. Kızım sen küreni oraya mı koydun? Ya hırsız çalsaydı?
O bana özel. Çalsaydık kullanamazdı ki bir kere.
Hadi.
Bu zamana geldiğimiz güne geri dönelim.
Aa, bir şey olmadı.
Ya, saatini küreye çevirdin diye mi acaba?
Bilmem. İsterseniz tekrar saat yapayım. Bu zamana geldiğimiz güne geri dönelim.
Aa, ne demek bu?
Aman canım, ne diye dert ediniyorsunuz? Peri değil miyiz? Zaman geriye aksın deriz, akar. Zaman geriye aksın.
Akmıyor.
Öyle de olmuyor, böyle de olmuyor.
Demek ki bu işte tek bir kilit isim var. O da Pakize Hala.
Gelebilirsiniz.
2052'ye değil 1911'e gitsek ne yapacaktın? Savaş yerinde Faruk'u mu arayacaktın?
Ya niye cevap vermiyorsun?
Konuşamaz. Sihirli mühürlü. Şimdi konuşabilirsin.
Keşke zamanı herkesin buluşup birbirini şak diye bulabildiği bir zamana alsaydın. Yani 2052 değil de 2200 deseydin.
Anlaşıldı. Bu delinin elinden zamanı ileriye almayı sonsuza kadar sileceğiz.
Kesinlikle.
Elinden hem bu sihri alıyorum hem de şu saati çalıştıracak kadar sihir veriyorum sana. Duydun mu?
Duydum.
Sadece geldiğimiz zamana bizi geri götür diyebilirsin. Ne daha ileriye ne daha geriye götür diyemezsin. Seni sihirledim. Bu saat kabul etmez.
Ayrıca bu benim zaman saatim. Sen niye karışıyorsun?
Hay yaşa. O saati kullanma hakkını da sadece Eda'ya vereceksin. O bile o saatle senin gibi bilinçsizce oynamayacak kadar akıllı. Ya da en azından şimdi akıllandı. Bak 2052'ye geldik. Işınlanarak hareket edebilen insanoğlu bu şatoyu soydu.
Aa, ben de zannettim ki Dudu dekorasyon değişikliği yaptı. Gotik mimarisi, klasik, neo modern, postmodern.
Pakize Hala, iyi ki de kızıma böyle güzel bir hediye verdin. Anını yaşamanın ne kadar önemli olduğunu öğrendi sayende.
Hadi söyle şu saati de dönelim.
Zaman. Zaman. Ay. Zaman geldiğimiz ana geri aksın.
Olanlar için çok üzgünüm anne. Böyle olmasını hiç istemezdim.
Canım benim. Zaten böyle olacağını sen de bilemezdin ki. Neyse ki hiç kimsenin başına kötü bir şey gelmedi. Anneannenin şatosu soyuldu ama çok şanslıyız. O bir peri. Bütün çalınan eşyalarını geri alabilir. Ayrıca bugün de herkesin başına bu geliyor. Yani birileri birilerinin evini soyuyor şimdi de. Çok kötü bir şey ama ne yazık ki oluyor. Neyse ki ailemizden hiçbir faninin başına da kötü bir şey gelmedi. Ya da biz başına bir şey gelecek kadar uzun kalmadık. Ah. Ayrıca da insanlar gördüğümüz kadarıyla çok fazla değişmemiş.
Evet, kötüler hala kötü.
Şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Bu saati takmak istiyor musun?
Saat saat olarak güzel ama sürekli takmak tehlikeli olabilir. Mesela şu zamana gidelim mi desem bizi götürür.
Evet canım, bu öyle sıradan bir oyuncak değil, değil mi?
Dikkatli olurum takarken. Ya nasıl olsa biz peri değil miyiz? Zamanı ileriye geriye alabiliyoruz. İstediğimiz zamana gidebiliyoruz.
Evet ama bu kolunda oldukça sana ne işe yaradığını hatırlatacak. Ayrıca sen de olanları hatırlayacaksın. Ve küçük şeker bir kız olduğun için onunla oynamak isteyebilirsin.
Evet.
Şimdi bana bir söz vermeni istiyorum.
Söz.
Peri sözü mü?
Peri sözü.
Bak, bir daha herhangi bir zamana gitmek istersen önce onun hangi zaman olduğunu bana söyleyeceksin, anlaştık mı?
Anlaştık.
Çünkü o zaman en azından gideceğimiz zamana göre hazırlık yapabiliriz. Ve insanları anlarız. <laughs> Çünkü bu sefer çok hazırlıksızlık ve etrafımızda olup biteni bir türlü anlayamadık. <laughs>
Evet, senin arabadaki halin çok komikti. <laughs>
Ay, hadi ben artık babanın yanına gidiyorum. Sen de güzelce gir bakalım yatağın içine. Evet, güzel kızım benim. Gel bakalım. Sihirli geceler, sihirli rüyalar. Yat bakalım, yat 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 yat. Hadi bakalım.
Sihirli geceler.
Sana da canım kızım. Eda. Eda'cığım. Eda. Canım.
Anne, rüyamda mısın, gerçek misin?
Gerçeğim bir tanem. Çok affedersin, seni uyandırmak zorunda kaldım.
Ne oldu?
Gelecekte olacak bir felaket gördüm. Hemen gidip Periliçe ile konuşmam lazım.
Ne gördün?
Canım, şimdi bunu sana anlatarak kaybedecek vaktim yok. Bak dinle.
Bunu nasıl yapar?
Pakize hala bu. Her şeyi yapabilir. Yapacaktır da. Eda, babanla ablanı dondurdum. Ben dönene kadar sen burada kal, tamam mı canım?
Tamam.
Bir de saatini ödünç alabilir miyim? Belki ihtiyacım olur.
Tamam anneciğim. Al. Al da. Bunu kullanma gücünü de sana vermem lazım. Bunu kullanma gücü anneme geçsin.
Teşekkür ederim güzel kızım benim. Görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz.
Hoşça kal.
İyi şanslar.
Sağ ol, buna ihtiyacım olacak Eda. Periliçe! Periliçe!
Peri nineciğim. Peri nineciğim. Periliçe. Periliçe. Yok.